Güneş yakmış üzeri, oynay gözünde Aliye Nazmiye olmazsa kocam koynuna üstüne dön o yana bu yana.
Amanını yandım. Tiridine suyuna da bandım.
Adam giderim amanın aman.
Ee, buradaki artık materyalleri değerlendirdik. K P S S kitaplarındaki soru bankalarından bebekler yaptık. Ee, buradaki artık materyallerden de Gaviscon şuruplarından da böyle e, gece lambaları falan yaptık. Gaviscon şurup kutularından, kartonlardan böyle evler yaptık. Artık materyallerimizi değerlendirdik.
Özel bireylerimiz ve velilerin desteğiyle hazırlamış olduğumuz sergimiz var. Burada geri dönüşüm amaçlı ilaç kutularından yaptığımız, kozalaklardan yaptığımız, gazeteleri katlayarak yaptığımız ve dedelerimizin, nenelerimizin zamanından e, gaz lambalarımızı değerlendirdik.
Halk Eğitim Merkezimizin birbirinden kıymetli sanatçılarına güçlü alkışlarımızla teşekkür ediyoruz.
E, çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Sağ
Kozalaklarımızdan yaptığımız.
Bu şekilde gaz lambalarımızı değerlendirdik kurdele nakışlarıyla, çocuklarımızın desteğiyle, yardımıyla.
olsunlar, var olsunlar, nefeslerine sağlık. Sağ olun. Efendim sırada
Bence çok güzel. Geri dönüş geri dönüştürülebilir e, eşyalarla kullanılmış. Bence çok güzel. Ben beğendim.
Aman aman, yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Amanın yandı, amanın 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 yandı. Tiridine tiridine bandı.
alkışlarımızla efendim Merkez Ortaokulu Halk Oyunları ekibine, kıymetli usta öğreticilerine çok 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 devam eden bir öğrenme sürecinden bahsediyoruz. Bunu bizim bilgiyle donanan zihinler, hünerli eller, bir de İstanbul'un gezilmesi sonrası açılış tören programımız son.
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz.
Açıver açıver cepkenini, elmas gerdan görürsün elmas. Sen
Orada sular yürüyor.